Yalnızken açlığa mahkum. Ama birlikte ziyafet çekiyoruz.
Arkadaşlar bir tane daha Darkin karakter gelsin de beş Darkin olsunlar.
Neresi çirkin amına?
Böyle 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 böyle.
Darkin oynayalım ya. Sabah akşam.
He lan bir Darkin takımı yapak harbiden güzel olur.
E yapak amına koyayım şimdi.
Ama support Darkin yok lan.
İşte gelmedi.
Tamam olması da gerek mi var amına koyayım?
Gelsin.
Aynen. Bu ne lan, Shen ne yapıyor burada amına?
Aatrox'u support'ta oynarız.
A- A P Varus support olur.
Kanka Shen midde bu arada, haberin olsun.
Rumble tap o zaman.
Rumble top evet.
Aynen.
Daha iyi ki.
Rumble tam bir pop. Aslında daha iyi değil.
Bence daha iyi. Neyim niye bozuldu benim?
Aslında daha iyiymiş lan. Öldüm galiba. Aynen öldüm.
Aynen.
Öldüm galiba demem.
Aslında daha iyiymiş ya.
Senin kafanı sikeyim.
Daha iyiymiş.
Öldüm galiba dememle ölmemin bu kadar hızlı gerçekleşmesi beni de çok şaşırttı.
Ben tam hook attım.
Dövüyordum bir ara.
Minyon önüne geçti ya.
Bir ara.
Fightlarız iki ve iki. O first strike'ını bozdurma.
Hangisine?
Şuna. No problem vur.
Hem dönecek. Tamam.
Bunu alayım.
<laughs> Ama onu bir daha yapamayacaksınız amına koyayım. <laughs> O kalkıyor artık.
Skill de çalarız abi, sıkıntı yok.
Ya ben o lane'i ayarlamıştım. Nasıl adama itiyor ya?
Sağ. Lan yeni aldı. Ha bota gel.
Tam botu oynayalım gel.
Benim altı olmama bir farm var bu arada ya.
Öldüm abi.
Yo yo.
Gel bize doğru.
Kanka nasıl mümkün? Sadece şunu alarak power spike yakalaması nasıl mümkün oluyor? Biri beni aydınlatabilir mi? Sadece şeytani külliyat.
Shen de ultiyle geldi.
Skill yok.
Sadece E atıyor ya. Başka bir şey atıyor yok anasını.
Yavaş. Hah öldür. Güzel. Şu abi.
Support çektim ya.
Mert abi şuradan mı?
Gördüm gördüm.
Ben arkandayım, oynayabilirsin.
Of of. Yok yani milyo çekiyorum gene öyle.
Uf.
Nice.
Şimdi evden aldık abi.
Evet.
Tamam.
Milyon ölmemesi imkansıza yakın bir şey ama ölmüyor.
Ben o ne ya?
Shen ulti.
Yürüyorum. Yürüyorum oraya doğru. Oyna oyna. Helal. Peki.
<laughs> Geldi duruyor.
<laughs> Mal gibi kaldım orada amına koyayım.
Bey devreleri yaptı amına koyayım.
Geldi orada duruyor ama.
Geldi durdu baktı baktı.
<laughs>
<laughs> Mal gibi kaldım amına koyayım.
Allah Allah dedi, geri gitti. Sen gel bakayım, ben o bot lane'e neler yapıyorum şimdi.
Ben de geliyorum bota.
Apo oyna.
Ha, çok saygısız oynuyor harbiden amına koyayım ya.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Ya adamları çekmeme rağmen kesemiyoruz kanka. Ben de olsam ben de saygısız oynarım.
Kule altına yapışıyorum ben. Hiçbir şekilde kafamı çıkarmıyorum. Benden bu el hiçbir şey beklemeyin.
Ah, Q değmedi lan. Tüh, ikinci Q'da ise bayağı vuracaktım ha. Ölürdü bile belki. W dönüyor, tekrar oynayabilirim aslında.
Dive atak pushla ya amına koyayım. Bendeler lan.
Bizim adam ölüyor.
Ha, döndüm.
Lan oğlum adamlar var. Unuttum ki ben onları ya. Kazanırsınız lan orayı. Çok güzel win ora. Vur lan Apo, Lucian'a vur Apo. Adamsın.
Yok abi ben kestim yani.
W dönüyor.
Şu dediğimi unutmayın amına koyayım. Canı az olana vurmayın. Önünüzdekine vurun amına koyayım. Bu basit yani. Çok zor bir şey olmasa gerek yani. Önündeki adama vuracaksın sadece.
Ha,
Bakabilirim şuraya. Mert abi. Mert abi.
geliyorum geliyorum geliyorum.
Gör gör gör. Siktim mi bacana? Amına koydum çocuğu seni.
Gelsin Shen gelsin.
Ah
Tık. Yat aşağı.
tamam.
Yat aşağı. At aşağı.
Oğlum o Q'nu tutacağına o kadar güvenmiştim ki
Gel buna gel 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 gel.
Kes şunu kes.
ya. W'm dönüyor. Ah değil lan.
Kapatıyorum onu ben. Var ya onu ta top lane'e kadar kovalar, oradan Rumble'ı da keseriz.
Hmm.
Ben buradayım. Ne yapıyor bunlar amına koyayım?
Gel lanterni.
Nereye kaçıyorsun orospu çocuğu seni? Nerede lan o?
Ya öyle amına koyayım.
Ha lan burada lan. Lan burada. Aa kaçtı vay. Vay amına koyayım.
Görüş versene kanka.
Aa yardım.
Ha. Ne? Geliyorum. E, kestin sen onu.
Kim ki ben?
Yardım diyorsun da adamı kestin amına.
Aha kesin şunu kanka.
Lan W yetmiyor me- menzil.
Kapat kapat şunu. Kapat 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 kapat. Al amına kodumu. Bizim.
Tamam.
Hadi bak.
<laughs> Okey. Tamam güzel.
Tamam onlar onu alıp seni denerler mi diyecektim de. Mert abi biliyorlar.
Büyük ihtimalle.
Şen.
Görüyorlar muhtemelen.
Şen gösterdi ya zaten.
Oo lan şey de buradaymış.
Ne yapıyorsun?
Lantern lantern gel gel gel.
Lantern lantern. Devamı oynarım devamını.
Ananı sikeyim. Amumu da oradaymış.
Gelemiyorum C C.
Hoş geldin.
Lan vurun şuna. Vurun şuna. Ya bir tane oto atacaksın la. Oğlum Apo şu flash'ı basıp oto atsana la adama. Neyse anla ki.
Siktir git böyle amına koyayım şimdi senin.
Bir tane otoyu atamadım lan.
Aa ben Q'ya bastım ama sikerim oğlum seni.
Aha. Çok sinirli.
Harun.
Acayip sinirli.
<laughs>
O kadar sinirli ki yani böyle.
Öyle böyle değil.
<laughs> Amına götüm yarrak. Şuradan adamlar gelecek ya.
Mert, e, Malmortius çık kanka bak.
Hı.
Bunlar da A P vuruyor çünkü. Bu da vuruyor.
Kanka bir şey çıkacağım gecenin kıyısından sonra çıkarım ya.
Buraya bak.
Abi cana bak, şu herifin şansını kesin lan şunu. Mert abi arkadakini kö. Lan oğlum şu cana bak.
Ona yetişmez lan.
Rumble geliyor, Rumble geliyor.
Rumble geliyormuş. Dikkat. Mert abi keser. Apo koş. Demeye çat oraya. Helal.
Ya abi sana sana oturdum ya.
Dikkat et bak yukarıda Lucian var. At lan şu Lucian'a bir Q. Ha?
Helal.
Ne koyayım bu kadar ya. dört v beşti burası. Güzel kazandık yine.
Atlama atlama onu. Ace'i var.
Keser o seni.
Tamam. Kestin dön dön. Niye kaç? Burayı oyna.
Oynayayım mı?
Amumu top side. Oyna.
Ben oynamıyorum, siz kesersiniz. Break alacağım bir.
Ya siktirin gidin artık yeter be.
Aynen.
Şunu al ya. Flash.
Ah W atacaktım tam.
Buna yapayım. Onu aldım.
Buna
Lan çıkın
Ananı sikeyim.
koyayım ya.
adamlar geldi oğlum.
Böyle bir orospu çocuğu çar olamaz ya harbiden.
Tam atladın adam attı Q'yu ama.
Şu herif var ya hepimizi harbiden şey yapıyor şu an. Counter'lıyor.
Seni çok fena counterlıyor ya.
Beni counter'lıyor, şeyi de counter'lıyor, Salaz'ı da counter'lıyor E ile giderken.
Hmm.
Mert ben gideceğim kanka, son item çıkayım daha ya.
Yorick değil ki bu amına koyayım. Fight da işe yarar abi o hero.
Ne yapıyor?
Şu Shen'i alsın, Amumu'yu alsın bir şey.
Ne yapıyor bu?
Hı, kes onu. Çok ağır trolledim ya. Ölüşüm çok kötüydü.
Kanka buraya kadar aldım. Bari oradaki farmları biz alayım. Ne, neyse. Harun da gidiyormuş.
Al kanka gel.
Harun gidiyormuş.
La oğlum Ezreal alsın ya. Allah Allah.
Buraya kadar aldı oğlum ya.
Buna ananı sikeyim.
Ya alsın abi sekiz ikisini ya.
Ulti açtım amına koyayım. Ultim boşa gitti. Geliyorum oraya doğru. Yürüyorum.
Bacını siktin mi kanka senin? Orospu çocuğu. Bitkinliği de ananın amına sokarsın. Ananı sikim öldü.
Kanka bunu al bunu. O Shen.
Kanka artık kesin la.
Shen'i fokuslamanızı anlamadım.
İyi güzel. Ölmedi mi oradan kimse harbiden amına koyayım?
Ölmedi kanka yani.
Üç kişi bende ya.
Shen fokuslamak saçmalık.
Ha Allah aşkına oradan birini öldürün ya.
Milio'ya bakmanız lazım kanka. Milio'ya. Gözünüzü seveyim ya.
Ha şunu kesin oğlum, adam öldürüyor bak. Ha. Hadi.
Kanka Milo'ya ben W attığım zaman adam beni engelliyor Q ile. Atmıyorum o yüzden o herife.
Ben
Yani bu da kalkanından kurtardı. Ha, Ignite ölüyordu yoksa da kalkan aldı orada.
kaçın lan.
Öldük gibi. Aynen. Daha nasıl koşturacaksın acaba kanka adamı ya?
Yürüyorum Mert abi. Az kaldı gelmeme.
Gene yakalanan benim anladım.
Kanka ultim yedi saniye. Ben- Biz oynadık buraya bu arada ya. dört, üç, iki, bir.
Ultisi yok Rumble'ın.
Nice.
Barona gel. Deyin T P atsın fight'a. Ben girerim direkt. Girsenize.
Girek girek direkt girek zaten.
Yakaladım. Anasını ettim. Yok ettim kanka.
Çok iyi. Al bunu da.
Penta.
Helal.
Oğlum. Bir girmişem.
Hı.
O giriş bu giriş.
V P.
Yapın oğlum. Tamam, mid bot nereleri itebiliyorsak itelim.
F F verdiler.
F F yani.
Siktirin gidin şimdi.
F F verdiren Penta. <laughs>